O aralığı koruyun. Başka... Aferin. Evet, güzel.
İçim içime sığmıyor. Deli dolu neşe dolu kişi. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Kara sevda, kara sevda, gerekleri daha. Seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk değil. Kara sevda. Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Bense Nuh'un gemisinde tek başıma gibi inan ki. Kara sevda, kara sevda, gerekleri daha ne olabilir ki?
Hafta içi e, ders saatlerinde, birinci ders saatlerine giriş öncesinde yapıyoruz. Ya da havanın e, soğuk olması durumunda bunu ikinci dersle ya da öğle arasına çekebiliyoruz. Her gün düzenli olarak da bunu benimle birlikte birkaç öğretmenim, arkadaşım hayata geçiriyor.
Sakın gülme halime, nasıl olur anlayamadım seni.
Normalde kültür fizik hareketlerini müziksiz bir şekilde yapmış olsak bu kadar dikkat çekici olmazdı. Çocukların motivasyonunu artırmak için etkinliklerimize müzik ilave ediyoruz. Çok büyük bir neşeyle, coşkuyla katılıyorlar. Derslere olan ilgileri, motivasyonu da artıyor. Tabii ki fiziksel etkinlik olması sebebiyle vücut sağlıklarını geliştirmede, korumada e, güzel bir sonuç elde ettiğini e, görüyorsunuz. E, çocuklar okula severek, isteyerek geliyorlar. Yani böyle bir eğlenceli bir faaliyetin olması okulu daha e, dikkat çekici hale getiriyor. Eğitimi de daha kaliteli hale getiriyor.
Seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk değil.
Daha dinç olmamız için, derslerde aklımızın daha açık olması için, daha iyi anlamamız için egzersiz hareketleri yapıyoruz. Ve böylece e, daha iyi daha iyi ders anlıyoruz, daha dinç oluyoruz ve böylece e, hasta olmuyoruz. Bunları yaptıktan sonra derslerde anlayamadığım konuları daha iyi anladım. Daha dinç oldum. Yani bunun gibi pek çok faydası oldu benim için. Çok severek yapıyorum.
Biz şu anda egzersiz hareketleri yaptık. Bunun sayesinde daha dinç olmamızı, daha estetik olmamızı sağladık. Buna ne yararımız oldu? Buna mesela daha dinç oluyoruz. Derslerimizde yapamadığımız sporları daha güzel yapıyoruz.